Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. TOGG CEO'su Gürcan Karakaş, yerli otomobilin 2022'de hazır olacağını açıklamasının ardından aracın fiyatları merak konusu oldu. Uzun bir süredir gündemden düşmeyen yerli otomobilin fiyatı hakkından çok fazla spekülasyon ortaya atıldı. Bazıları uygun fiyatlı olması konusunda o kadar ileriye gitti ki 60.000 TL gibi rakamlar bile konuşuldu. Ancak kimileri ise bu konuda daha karamsardı. Onlar tarafından ortaya atılan fiyat genellikle 500.000 TL civarındaydı. Tüm bu aşırı fiyatlar karşısında araç ile ilgili gerçek rakamlar ortaya çıkmaya başladı. TOGG CEO'su tarafından yapılan açıklamalara bakıldığında, fiyatı ile ilgili bazı ayrıntılar fark edildi. Türkiye'nin yeni aracı, her ne kadar elektrikli bir mekanizmaya sahip olsa bile, yine de içten yanmalı otomobiller ile yarışacak. TOGG C segmentindeki içten yanmalı SUV araçlar ile rekabet edilebilmesi için iyi bir fiyat politikası belirlemek gerekiyordu. Bu nedenle 180.000 TL ile 330.000 TL arasında değişen bir fiyat belirleneceği söylendi. Biraz daha makası daraltırsak, 200 ila 240.000 TL gibi bir satış fiyatının olacağını söyleyebiliriz. Türkiye'de ve dünyada olan olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.